Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'dan yepyeni görüntüler getirdim. Çiftimiz birlikte tatil yapıyor ve tatilden yepyeni görüntülerini hayranları için paylaştılar. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın aşk dolu görüntüleri gündem oldu. Tabii ki bu görüntülerden sonra hayranları için muhteşem fotoğraflarını paylaştılar. İşte yeni karelerden birkaç tanesi sizinle.